Arya'cığım sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun? Cevizli sucuk mu yiyorsun? Ha? Şekerden daha iyi değil mi bu? Ama çok seviyorsun, bitirdin ya. Oy bak bak içinde cevizli sucuk.
O ne babası biliyor musun? Cevizli sucuk.
Cevizli sucuk. Bu güney yöresinin değil mi? Antep'te var, Mersin'de var. Cevizli sucuk yiyor benim bir tane.
Elazığ'da var.
Şekerden daha iyi bu. Değil mi bir tanem? Üzümün şerbetinden yapılıyor.
Dut pekmezi.
İçinde de ceviz var.
Duttan yap.
Duttan da yapılıyor. Üzümden yapılıyor. İçinde ipi var. Bittikçe ipi çıkıyor çıkıyor. Sonra ipi böyle çekiyorsun. Fışt diye çekiyorsun.
Oo.
İçinde ceviz de olduğu için çok vitaminli. Babaannemiz de kahve içiyor. Afiyet olsun, yarasın. Ay. Oy doydun mu?
Otur kızım, dönme dönme.
Karnın doydu mu? Bakayım bakayım.
Dönme, başın döner, başın döner.
Arya bakayım kollarına ne yaptın? Gel hem de o cevizine bakalım. Bakın bakın arkadaşlar, Arya koluna ne yapmış? Resim yaptı buraya. Babasını da yaptı. Kolonyalı bezle hemen siliniyor. Bakalım. Bak buraya da yaptı çiçekli. Bak böyle. Şimdi cevizli yiyor. <laughs> Ay, yap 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 yap. Nasıl yiyor, nasıl yiyor, nasıl yiyor? Yap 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 yap. Yap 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 yap. Hepsini yiyor. Ay. Ay. Ne? Ben yiyeceğim. Tam ben yiyeceğim. Ha? Ha? Benim tabağım o.
Sen ondan ye diyor babası.
Ben tamam, benim tabağım o. Tamam ver. Ben de onu yiyeyim.
Babaya götür.
Oo bakın.
Ben de, ben de.
Ne? Muz. Muz ben de yiyeceğim. Kızım bir muzdan yiyorsun, bir şeyden ya, sucuktan yiyorsun ya. Bakayım. Ay ben de bundan yiyeyim. Dur ağzıma. Ay benim kızım da yedi. Sucuk, cevizli sucuk da yiyor.
Tabağa koy kızım onu, tabağa koy tabağa. Halası oradan kolonyalı mendil versene.
Bak. Oh. Ben de. Tamam. Gel babası yesin. Gel. Gel. Kolonyalı mendille de siliyoruz. Ellerimizde şerbetimiz hiç kalmadı. Tamam. Şimdi muza devam. <gasps> Oy nasıl yiyorsun, nasıl yiyorsun sen ya? <laughs> Ay, telefon mu geldi sana? Telefon. Brrrr. Telefon nerede? Dur bir dakika, ben şimdi kaydı durduruyorum. Telefonu buluyorum. Sonra konuşuyoruz seninle. Bekle.
Telefonu yok.